Gelin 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 gelin. Gelin. Golumuz biz. Golum golum team. Golum team. Golum team. Sıra ol arkama. Arkama sıra ol. Arkama sıra ol.
Kıymetlimiz. Gel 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 arkama sıra ol gel gel.
Tamam tamam.
Kıymetlimiz.
Hangisi?
Oğlum hızlı yürüme.
Ben bundan korkuyorum.
Alo.
Bu ne lan?
Oğlum alo. Adam gibi golum olur musunuz? Adam gibi golum olur musunuz? Ha ha aferin aferin. Shift'le. Aferin. Gel gel abi gel abi gel abi sıra sıra.
Kıymetlimiz. Hobbitler kıymetlimizi çaldılar. Oğlum. Oğlum.
Gel abi gel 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 abi.
Oo şey.
Hatırladım.
Me.
Oh my god.
Kıymetlimiz.
Oo şey.
Ne oluyor lan?
Şişko hobbitler kıymetlimizi çaldılar.
Ne oluyor oğlum? Tarikat mısınız siz ha?
Ben şey yapamıyorum, dur.
Bu ne? Oğlum bu ne?
Lan arkadan değdirme.
Abi size.
Arkadan değdirme.
Bize, bize yemek veriniz.
Oğlum dur, tarikat falan mısınız siz lan?
Arkadan değil. Bak.
Bu ne?
Sar bunun etrafını sar.
X X ondan.
Bize yemek veriniz. Efendimiz bize yemek ver.
Kardeş gel gel kardeş gel kenara.
Efendimiz.
Halay çek.
Efendimiz bize yemek veriniz. Şişko hobbitler.
Oğlum ne oluyor?
Bize yemek veriniz.
Başkomiserim merhaba.
Dayı.
Çay, çay yok, bok için.
Başkomiserim selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Al evladım.
Başkomiserim.
Al, al evladım. Al köpürt.
Osurayım ağzına.
Al köpürt. Al Metin ikiye döndü anasını satayım ya. Evladım.
Hocam siz hayırdır, eylem falan mı, bu ne böyle, bu?
Köpürt.
Bir taktik falan mı yaptınız?
Al evladım.
Ne yapıyorsunuz siz oğlum?
Ya.
Nasıl bir tarikatsınız lan siz?
Köpürt. Oh. Oh.
Ya.
İtalyanlar ben yanlamam.
Oh. Oh.
Fransızlar ben
Oğlum dur, sakin olun. Sakin olun bir dakika dur.
Bir adam yapmış vapur.
Aga kırk beş kırk merkez, kırk beş kırk merkez. kırk beş kırk merkez olan yerin acil destek planı tamam.
Yavrum. Evladım.
Bordo klavye hocam. Hocam. Hocam bordo klavye let's do.